Avusturya'nın Oberösterreich eyaletinden yeni bonus. Enerji maliyetleri için 200 Euro verilecek. Başvurular 2 Ekim'de başladı. Yukarı Avusturya eyaletinde enflasyondan son derece etkilenenler artık rahat bir nefes alabilir. Eyalet yönetimi artan enerji ve ısıtma maliyetleriyle bireylerin başa çıkmasını kolaylaştırmak için bir destek programını devreye aldı. Bu program kapsamında özel hane halklarına ısıtma mevsimi başlangıcında enerji maliyet desteği olarak 200 Euro verilecek. Bonustan kimler faydalanabilir? Yukarı Avusturya'da konut ve enerji bonusu alanlar, konut yardımı alıcıları, bu gruptakilere de otomatik destek sağlanacak. Ayrı bir başvuru yapmalarına gerek yok. Aylık brüt gelir seviyesine göre yardımlar yapılacak. Tek kişilik hane hakları için yıllık brüt gelir sınırı 27.000 Euro. Çok kişilik hane hakları için yıllık brüt gelir sınırı 65.000 Euro'yu geçmeyen her hane için 200 Euro destek sağlanacak. Başvurular 2 Ekim'den 30 Kasım tarihine kadar online olarak Yukarı Avusturya bölgesinin resmi web sitesi üzerinden gerçekleştirilebilir. Bu süre zarfı dışında yapılan başvurular kabul edilmeyecektir.
Daha fazla ayrıntılı bilgiler için utkanhaber.com haber sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan Tv. Utkan Tv. Utkan TV.